Mutfakla Yaşam izleyicileri, sizinle yeniden birlikte olduğum için çok mutluyum. Bugün sizlere müthiş bir poğaça tarifi vereceğim arkadaşlar. Yumuşaklıkta rekor kıran bir poğaça tarifi. Hemen tarifimize geçelim. Tarifimiz için bir tane yaş maya kullandım. 1,5 şeker kaşığıyla tuz kullandım. 4 şeker kaşığıyla şeker kullandım. Bir tane soda ekliyorum. Arkadaşlar normal soda olacak, şekerli soda olmaz. İçerisine 1-2 yemek kaşığı unumu ekledim. Ve şöyle 10 dakika boyunca arkadaşlar karıştıracağız. İçerisindeki tuzumuzu, şekerimizi, mayamızı eriteceğiz. İçerisine eklemiş olduğumuz 1-2 yemek kaşığı unumuzla birlikte ön mayamızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ön mayamızı gerçekleştirmemiz önemlidir. Poğaçamız piştikten sonra içerisinde maya kokusunun olmamasını sağlar arkadaşlar. Ön mayamızı mutlaka aynen bu şekilde gerçekleştirelim. Size son halini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi aynen böyle olması gerekiyor. Ve içerisine 2 tane yumurtamın beyazını ilave ettim. 1 çay bardağıyla sıvı yağımı yani ayçiçek yağını ilave ettim. 1 su bardağıyla sütümü ilave ettim. Şöyle bir kaşım karıştırıyorum arkadaşlar. Ve içerisine yavaş yavaş tam 1 kilo yani 1000 gram olan unumu ilave etmeye başladım. Arkadaşlar bu tarif tam tutan bir tarif. Yani ben çok poğaça yaptım ve bu aynen bu şekilde verdiğim tarif benim gibi aynı bu şekilde yaparsanız tam tutuyor arkadaşlar. Ve piştikten sonra müthiş yumuşuyor. Bunu söylemek istiyorum. Çok yumuşak bir poğaça oluyor arkadaşlar.
Tam 1 kilo unum yeterli geldi. Ve aşağı yukarı arkadaşlar 1 kilo un demek 5 tane su bardağı una denk geliyor arkadaşlar. Ama tabii ki bu durum unun markasından markasına belki değişiklik gösterebilir. Şimdi elimle yavaş yavaş yoğuracağım. Arkadaşlar, poğaça hamurumuz biraz elimize yapışan bir hamur olsun. Çok sert olmasın arkadaşlar. Yani normalde birkaç ayrıntı vermek istiyorum bu esnada. Börek hamurlarımız poğaça hamurlarımızdan bir tık sert olması gerekiyor. Poğaça hamuru börek hamuruna göre bir tık daha esnek olması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi içerisine 2 yemek kaşığı tereyağımı ilave ettim. Tereyağını tavsiye ediyorum arkadaşlar mutlaka. Ama tereyağınız yoksa gördüğünüz gibi içerisine 1 çay bardağı ayçiçek yağını ilave etmiştik. Bu şekilde de yeterli olur. Ama tereyağını ilave ederseniz arkadaşlar tamamıyla kıvamı, hamurun kıvamı tutuyor arkadaşlar. En azından bir 3 dakika boyunca yoğuralım. Gördüğünüz gibi elime biraz yapışıyor. Son esnasını size gösteriyorum. Ve üzerini plastik folye ile arkadaşlar, sicim folye ile kapatıyoruz. Ben en azından 1 saat dinlendirdim arkadaşlar. 1 saat beklettim. Ama hiç önemli değil. 1,5 saat de bekletebilirsiniz. 2 saat de bekletebilirsiniz. Bekledikçe hamurun kıvamı daha güzel geliyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Aynen bu şekilde olmuşsa tamamdır. Bol bol kabarasıya kadar bekletelim arkadaşlar. Yani 1 saat beklettim, yok 1,5 saat beklettim. Aslında bu esnada bu çok önemli değil. Hamurumuzun kıvamı önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumu tezgahımın üzerinde şöyle bir yuvarladım. Hamur kesme aparatıyla yavaş yavaş kaç tane adet mandalina büyüklüğünde hamur elde edeceğime karar veriyorum arkadaşlar.
Siz bunu bıçakla da aynen bu şekilde keserek kaç tane mandalina büyüklüğünde bezenizin olacağını aynen bu şekilde benim yaptığım gibi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Her seferinde tekrar ediyorum. Lütfen mandalina büyüklüğünde olsun. Zaten pişerken poğaçalarımız inanılmaz bir şekilde kabarıyor. Yani 2'ye 3'e katlıyor kabararak pişerken. O yüzden mandalina büyüklüğünde olsun. Çok fazla büyük olmasın arkadaşlar. Benim bezelerim 17 tane oldu arkadaşlar. Tamamıyla ben saydım. Bunu size söylemek istiyorum. Hamurla uğraşmak gerçekten arkadaşlar insana çok huzur veriyor, mutlu ediyor. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi size malzemelerimi bir gösterdim. Ben normal beyaz peynir kullandım. İçerisine maydanoz eklemedim. Ve şimdi size şekli nasıl verdiğimi gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimle bir açtım. Aynen elimle arkadaşlar. Oklava kullanmadım. Üst kısmını bir kere bir kıvırıyorum ve peynirin arkadaşlar dökülmemesini sağlıyorum. Ve orta kısmına en az 4 tane pizza aparatıyla gördüğünüz gibi şerit açtım. Kestim yani. Ve sonradan kenarlarını gördüğünüz gibi uzattım. Arkadaşlar ben size her zaman değişik poğaça tarifleri vermeye çalışıyorum. Birazcık herkesin yaptığı gibi değil ama biraz değişik olmasını istiyorum ben poğaça tariflerimin. Standart poğaça tarifi vermiyorum arkadaşlar size. Ben böyle mutfakta biraz uğraşırken kendi kendime düşünüyorum. Bunu nasıl daha değişik yapabiliriz? Nasıl şeklimizi geliştirebiliriz diye. İnanın bunu da sadece düşünürken aklıma geldi. Böyle bu şekilde yapsak çok güzel bir şekil olur diye düşündüm. Bu şekli de ilk defa bende görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Aynen füze gibi kenarlarını uzattık. Şeklimiz bu kadar hızlı veriliyor. Piştikten sonra 2'ye 3'e katlıyor arkadaşlar bu şekil.
Gördüğünüz gibi hiç zor değil. Oklavasız elimizle çok rahat bir şekilde açıyoruz. Orta kısmına yan yan 4 tane çizik attım arkadaşlar. Ve üst kısmına peynirimi ilave edip kıvırdım. Bu kadar. Bence şeklimiz gayet düzgün oldu. Ve içerisine 2 tane yumurtamın sarısı var arkadaşlar. 2 tane yumurtamın sarısının içerisine 1-2 yemek kaşığı ayçiçek yağını ilave ediyorum. Neden ilave ettim arkadaşlar? Bu sayede yumurta sarımız çok daha parlak olur ve poğaçalarımızın üzerinde çok daha parlak bir şekilde durur arkadaşlar. Bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazırlamış olduğum poğaçalarımın üzerine yumurtalarımı ilave ettim. Şimdi de üzerine arkadaşlar süslemek için çörek otu ve kavrulmamış susam ekliyorum. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde yaparsak tamamdır. 190 derecede en az 25 dakika pişirdim arkadaşlar. Ve şimdi de size son halini göstermek istiyorum. Piştikten sonra aynen bu şekilde kabarıyorlar. Yumuşacık oluyorlar. Arkadaşlar bu poğaça tarifi gerçekten tam tutan bir tarif. Bunu mutlaka bir kere daha söylüyorum. İnanılmaz yumuşak. Çok yumuşak arkadaşlar. Şu anda size dokusunu göstermek istiyorum. Kalite kontrolümüzü muhakkak yapıyoruz. O kadar yumuşak ki arkadaşlar. Yanında bir de çay diyorum. Çok lezzetli oluyor. Dokusunu size bir kere bir kere daha gösteriyorum. Size bir kere daha dokusunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Aynen şu şekilde elimle bol bol sıktırıyorum ki yumuşaklığını görün diye. Arkadaşlar.
Böyle pastane poğaçalara kadar lezzetliydi. Tam kıvamındaydı. Yapmanızı çok tavsiye ederim arkadaşlar. Henüz kanalıma abone olmayan arkadaşlarımı şimdi kanalıma abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki tarifimde yeniden sizlerle görüşmek üzere diyorum. Size son şeklini bir kere daha yakından gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabahleyin hazırlayıp hamuru öğleden sonra misafirlerinize ikram edebileceğiniz bir poğaça. Şekli, dokusu çok lezzetli. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.